Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Haberin gücü sınır tanımaz. Her an, her yerde sizinleyiz.
Petrol Ofisi.
Kokuya bak. Petrol Ofisi.
Petrol.
Kimi ister VMAX yakıtlarıyla uçup gitmek, kimi tertemiz bir tuvalete girmek, kimi ister bir kahve molası vermek ya da birbirinden taze lezzetler denemek.
Oho.
Siz ne isterseniz o. Petrol Ofisi. Petrol Ofisi.
Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali başladı. Milyonerler Festivali 9-30 Haziran arasında büyük ikramiyenin altındaki kategorilerde garanti ekstra toplam 100 milyon lira kazandırıyor. Üstelik milyoner olma fırsatı için Milli Piyango Online'dan yeni üyelere özel 500 liraya varan bonus hediye.
Haydi oyna sen de.
Allianz 6 yıldır üst üste dünyanın bir numaralı global sigorta markası. Milyonlarca kişinin sağlıkta ilk tercihi. E bugün sağlığını koruyan Allianz senin yarınını da düşünür. Allianz Besim seni yarınlara hazırlar.
Pardon, bugün diyorsunuz, yarın diyorsunuz. Geçmişe bir şey yapamıyor muyuz?
Yok, geçmişe gidemiyoruz.
En azından saçlara bir şey yapsak?
Geçmiş geçmiştir ama Allianz Besim'le yarınların güvence altında.
Bugünden yarına Allianz seninle.
Birbirinden ışıltılı Lizay setlerle Mutluluğa Evet kampanyası başladı. Özel indirimleri ve Lizay mücevher çantası hediyenizi kaçırmayın.
Hayat verdiği mekanlar, ferahlık kattığı alanlar ve fark yaratan tasarımıyla her yere değer katar. Duratiles Seramik.
Dünyanın tercihi, yılın en iyi markası ECA hava durumunu sunar.
İstanbul'da az bulutlu bir hava görülüyor. Sıcaklık 27 derece. Ankara'da da hava az bulutlu, sıcaklık 31 derece. İzmir'de az bulutlu bir gökyüzü hakim. Sıcaklık 32 derece.
Dünyanın tercihi, yılın en iyi markası ECA hava durumunu sundu.
Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar. Herkes hazırsa bayramın enlerini seçmek için ziyaretler başlasın. En bol harçlık ünvanını dede yine kimseye kaptırmıyor. En sempatik akraba dalında birincilik teyzenin. En yaratıcı senaryo tabii ki dayının.
Hiç unutmam, yine bir gün balıktayız. Bir çektim en az bu kadar.
Bayramın enleri değişir ama en büyük mutluluğu hep aynıdır. Çünkü onda sevdiklerimizle paylaşılan güzel anlar saklıdır. Keyifle paylaşacağımız nice güzel bayramlara. Vakıfbank daima seninle.
Petrol Ofisi.
Kokuya bak. Petrol Ofisi.
Petrol.
Kimi ister VMAX yakıtlarıyla uçup gitmek, kimi tertemiz bir tuvalete girmek, kimi ister bir kahve molası vermek ya da birbirinden taze lezzetler denemek.
Oho.
Siz ne isterseniz o. Petrol Ofisi. Petrol Ofisi.
Sinem Kobal yok artık dedirtti.
Nasıl mı? Hadi kredi kartı ömür boyu zaten ücretsizdi. Şimdi bir de üstüne her ay 2100 lira kazandırıyor.
Yok artık.
Bu banka hep yanında teyzeciğim.
Hadi yanındaki banka.
Rising Pergola ve Tente Sistemleri hava durumunu sunar.